Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takılarımı takıyorum. Arkadaşlar ve şimdi bunları biz puanlıyoruz. Tabii hangisi daha yakışmış? Bana neydi bizim parklı videomuzun altına yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar like atmayı bir de abone olmayı unutmayın bu videoyu izlerken. Teker teker başlıyoruz. İlk önce Asel diye yazımızla başlıyoruz. Böyle bir tane kolye var. Yani bu o kadar siyah ki bak, yani şuraları kırmızı olsa yani güzel olurdu ya da pembe. Yani ben buna bir 7 veriyorum. Bunun da ben seviyorum bunu. Ama buradaki şey ne anlama geliyor? Bunu işte bilmiyorum. Olmasaydı kaç puanı hak ettir? Bu bir 9'a hak ediyor ya. Ama benim en güzelim bu işte. Arkadaşlar bunu bana Zeynep vermiş. Tabii ki de ikimizin aynısı var. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey. Tabii ki de Zeynep'in verdi. Buna ben bayıldım. Buna ben 10 veriyorum. Tabii ki de bu ikisini de puanlayacağız. Ve hemen videomuzu kapatacağız. Arkadaşlar şu an bunları yapıyorum. Yaparken ben yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, taktım geldim. Böyle bir kolye. İşte sırada bu var. Ben bunu yine <laughs> çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki bu var. Arkadaşlar tabii ki de bunu da bana bazı kuzenlerimden bir tanesi verdi. Benim de şansa bu kolyem gitmişti. Arkadaşlar bu kolyem resmen kırılmıştı. Tabii ki de kuzenim. Neydi? Ben de görünce şaşırdım. Kuzenim bana bir hediye vermek istedi. Ben de tamam ver dedim. Sonra bir baktım. Aha da aynı kolye. Dedim ki bu nasıl oluyor? Dedim ki ben bunu seçtim. Bunu gerçekten sen mi seçtin dedim. O dedi ki evet. Yani ben de şaşırdım ya. Ama ben bu kolyeye bayılıyorum. Tabii ki de o kolyemi de benim bir arkadaşım verdi ama kuzenim değil.
Daha yeni taşınıyorlardı ya. Çok tatlı bir kızdı. İşte arkadaşlar neyse. Bu da böyle bir tane kolye oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Siz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.